Bugün 6 Mart 2021. Ben Pervin Metin. Kısa Dalga güzel günler diler. Özge Mumcu Aybars editörlüğünde hazırlanan Kısa Dalga Bülten başlıyor. Hitit Üniversitesi İlahiyat Fakültesi Temel İslam Bölümü öğretim üyesi Halil İbrahim Şimşek, Mimarlık Fakültesi'nin ardından Fen Edebiyat Fakültesi dekanı da oldu. Şimşek aynı zamanda rektör yardımcısı. Avrupa Konseyi İstanbul Sözleşmesi'nin imzaya açılmasının 10. yılında üye ülkelere sözleşmeyi yürürlüğe sokmaları çağrısı yaptı. Tüm üye ülkelerin sözleşmeye taraf olması için 10 yıllık hedef belirlendi. Açıklamada sözleşmeden çekilmenin insan hakları açısından ağır bir geri adım olacağı uyarısında bulunuldu. Gazeteci Alican Uludağ hakkında meslektaşları Barış Pehlivan, Barış Terkoğlu ve Murat Ağırel'in tutuklanmasını eleştirdiği için soruşturma başlatıldı. Uludağ ifadesinde bu soruşturma insan hakları eylem planının ruhuna aykırıdır dedi. Demokrasi, özgürlük ve insan hakları konularında araştırmalar yapan sivil toplum örgütü Freedom House 2020 yılı raporunda Türkiye bu yılda özgür olmayan ülkeler kategorisinde yer aldı. 100 puan üzerinden 32 puan alan Türkiye, 195 ülkenin yer aldığı özgürlük sıralamasında 146. sırada. Milli Savunma Bakanı Hulusi Akar, 11 askerin yaşamını yitirdiği Bitlis'teki helikopter kazasının ani değişim gösteren olumsuz hava şartları nedeniyle meydana geldiğinin değerlendirildiğini söyledi. Yargıtay'ın 2,5 yıl hapis cezasını onadığı HDP Milletvekili Ömer Faruk Gergerlioğlu, ifade özgürlüğünün ihlal edildiği gerekçesiyle Anayasa Mahkemesi'ne bireysel başvuruda bulundu. Anayasa Mahkemesi, Basın İlan Kurumu'nun Korkusuz Gazetesi'ne verdiği resmi ilan ve reklamların kesilmesi cezasını ifade ve basın özgürlüğü ihlali olarak değerlendirdi. Agos gazetesi Genel Yayın Yönetmeni Hrant Dink cinayetiyle ilgili Fethullah Gülen, eski savcı Zekeriya Öz, gazeteciler, jandarma ve eski emniyet görevlilerin de aralarında bulunduğu 76 sanığın yargılandığı davanın karar duruşması bir üye hakimin sağlık raporu nedeniyle 26 Mart 2021'e ertelendi. Anayasa Mahkemesi, işçi sendikaya üye olmasa bile sözleşme farklarından sendikalı işçi gibi faydalanılmasının yolunu açtı. Danıştay İdari Dava Daireleri Kurulu, çevreye zararlı olduğu için kapatma kararı alınan 13 santralin 2,5 yıl daha faaliyette bulunmalarına izin veren yönetmeliğini yürütmesini durdurdu. Covid-19 haberleriyle devam ediyoruz. Çin'in bazı bölgelerde yurt içi ve yurt dışından gelen yerli ve yabancı ziyaretçilere havaalanlarında uyguladığı anal Covid-19 testini ülke geneline yaymayı planladığı açıklandı.
CHP lideri Kılıçdaroğlu'nun Çin'den Türkiye'ye gönderilen 1 milyon doz Sinovac aşısının bedava geldiği iddialarına yanıt veren Keymen İlaç'ın sahibi Cantürk Alagöz, masrafın bedava geldiği söylenen aşılardan fazla diye konuştu. Uluslararası Af Örgütü, Kamu Hizmetleri Enternasyoneli ve Dünya Küresel Sendikalar Birliği'nin yaptığı yeni incelemeye göre salgının başladığından bu yana en az 17 bin sağlık çalışanı hayatını kaybetti. İtalya, AstraZeneca laboratuvarı tarafından COVID-19'a karşı geliştirilen 250 bin doz aşının Avustralya'ya sevkiyatını Avrupa Birliği düzenlemelerine dayanak göstererek engelledi. Sırada ekonomi haberleri var. 2020 BM Gıda İsrafı Endeksi raporuna göre Türkiye'de her yıl kişi başına 93 kilogram yiyecek çöpe atılıyor. Türkiye dünya genelinde en fazla gıdanın israf edildiği ülkeler arasında yer alıyor. Faizsiz finansman şirketleri yasal altyapıya kavuştu. Sistemin birkaç yıl içinde 3 kat büyüklüğe ulaşması bekleniyor. Ambalaj malzemelerine %40'a varan oranlarda zam geldi. Birçok ürününü ambalajlayarak satan esnaf fiyatların düşmesini bekliyor. 1933 yılında Mustafa Kemal Atatürk'ün imzasıyla kurulan ve Cumhuriyet tarihinin en önemli kurumları arasında yer alan Sümer Holding'in Urfa'daki 3 arazisi daha satıldı. Dünyadan gelişmelerle devam ediyoruz. Wall Street Journal'ın haberine göre geçen hafta Suriye'de hava saldırısı emri veren ABD Başkanı Biden aslında iki hedefe yönelik saldırı emri verdi. Ama hedef bölgelerden birinde kadın ve çocukların olması nedeniyle emri iptal etti. Almanya'da yapılan bir anket, Başbakan Merkel'e yönelik kamuoyu desteğinin neredeyse son bir yılın en düşük seviyesine gerilediğini ortaya koydu. Havacılık sektörünün önder firmalarından SITA, 24 Şubat'ta büyük bir siber saldırıya uğradığını ve bazı yolcu bilgilerinin çalındığını açıkladı. Bültenimizi kısa dalgadan bir öneriyle bitiriyoruz. Yeşim Özdemir cinsel şiddete maruz bırakılan kadınlarla konuşuyor. Mor Çatı Kadın Sığınağı Vakfı'ndan Ayşegül Özadak, şiddeti tanımak, şiddet türlerini anlamak, etkilerini anlamak, ondan korunmak için çok önemli diyor. Kısadalga.net adresinden okuyabilirsiniz. Gözünüz kulağınız bizde olsun. Kısa Dalga Medya.